Hı.
Bugün size dondurma tarifi vereceğim. 2 litre sütü kaynatıyoruz ve biraz karıştırdıktan sonra hemen şöyle şuradaki poşeti şuradaki poşete içindeki o şey
Salepi. Salepi içine salep.
Salepi bunun içine katıyoruz ve katarken bir bardağa katıyoruz ölçülü ve katarken ne kadar hızlı karıştırabiliyorsanız o kadar hızlı karıştırın dökerken.
Biraz da şeker katıyoruz.
Biraz da salepi dökmeden içine şeker katıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz.